Liberalizmle <clears throat> kapitalizmin genellikle birbirini var eden, birbirini koruyan, biri diğeri birinin diğerine muhtaç olduğu zannedilen, eğer birisi olmasaydı diğerinin olmayacağı düşünülen tavuk yumurta gibi iki kavram olduğu zannediliyor idi uzunca bir süre. Hakikaten ticari burjuvazi girişim serbestiyetini talep etmeseydi, yani krallara laissez-faire, laissez-passer, yani <clears throat> bırakınız ticaret yapsınlar, bırakınız gümrükleri indiriniz, gümrük vergileri almayınız, bırakınız geçsinler anlamındaki gümrüğe, haraca veya vergiye tabi tutmayın anlamındaki iki görüş ticari burjuvazinin ortaya getirdiği görüş olduğu için ticari burjuvazinin sayesinde liberal bir ideolojinin, liberal bir düşünce tarzının, daha doğrusu bütün özgürlüklerin bu sayede var olduğu düşünülüyor. Aksine <clears throat> eğer liberal bir anlayış olmasaydı, yani mesela Babil'de ticari burjuvazinin oluşmaması, başka yerlerde Araplar çok daha eski zamanlardan beri ticaret yapıyor olmasına rağmen oralarda ticari burjuvazinin gelişmemesi, arkasından parlamenter demokrasinin var olmamasını liberal düşünceye bağlayanlar var. Yani liberal bir anlayış, liberal bir düşünce, özgürlükçü bir yaklaşım olmasaydı ticari burjuvazinin var olmayacağını ve bugünkü refahın yönetsel mekanizmaların da ortaya çıkmayacağı düşünülüyordu. Bu paradigmayı Braudel yıktı. Maddi Medeniyet ve Kapitalizm diye kitabının çevrilmiş olduğunu biliyorum. Orada liberal düşünme biçimiyle kapitalizmin arasında hiçbir bağ olmadığını, ne birbirini etkilediğini, ne de birbirinin varlık sebebi olduğunun iddia edilemeyeceğini söyler. Uzun uzun anlatır liberal düşünce. Dolayısıyla Braudel liberalizmin ticari kapitalizmle hiçbir ilgisinin olmadığını herhangi bir kuşkuya mahal bırakmaksızın anlatır. Akdeniz Akdeniz kitabında da yer yer eder. İkinci büyük etap Büyük Dönüşüm kitabında Büyük Dönüşüm kitabında çok sert bir eleştiriyle liberalizmi yöneltilir. Dolayısıyla biz bu iki kitabın eleştirisine girmeden önce liberalizmi anlamaya çalışalım öncelikle. Liberal düşünme biçimi, birincisi naturalist bir düşünme biçimidir. Naturalist düşünme biçimi demek, insanların uyması gereken kuralların, hukukun herhangi bir ilahi kaynaklı olamayacağını, insanların doğal yaşamları çerçevesinde, bağlamında kuralların ortaya çıktığını, insanlar açısından bağlayıcı hale geldiğini ve bu kurallar sayesinde insanların özgürlüklerini ele geçirip, talep edip sahip olduklarını iddia eder. Dolayısıyla liberalizmle ilgili birinci ilke, sadakat gösterilmesi gereken kaynağın ilahi bir kaynak olduğu inancının reddine dayanır öncelikle. Liberal insandan dindar olmaz gibi bir sonuç doğmasın sakın bundan. Ama liberalizmin ilk emaresi naturalist olmasıdır. Naturalist düşünceye sahip olmasıdır. Liberalizmin ikinci ilkesi, insanların belirli bir evrim süreci içinde değişerek, dönüşerek ve en önemlisi de değişen yeni koşullara uyum sağlayarak geliştiği, ilerlediği, değiştiği, daha iyiye, daha güzele doğru adım attığı inancına dayanır. Buna inanç diyoruz. Çünkü burada ilk defa muhafazakarlara çok sert bir reddiye söz konusudur liberal anlayışta. Çünkü muhafazakarlar, özellikle Eflatun hatırlarsanız, her yeni değişimin, dönüşümün bir çözülme, kötüleşme, dejenerasyon olduğu kanaatindeydi hatırlarsanız. Üçüncü bir ilke, insanların <clears throat> belirli bir yıkımla, belirli bir devrimle eskiyi tümüyle reddederek yeni bir şey var etme ihtirasının doğru olmadığı inancına dayanır liberalizm. Dolayısıyla Marksizmle, çatışmacı kuramlarla, devrimci kuramlarla liberal kuramların karşı karşıya gelişlerinin nedeni de bu üçüncü ilkede yatar. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü ilke hatta birinci de dahil liberal düşünme biçiminin muhafazakarlığı da Marksizmi veya devrimciliği de veya eleştirel teorileri de reddettiği anlamına gelir. Buna göre bu üç ilkeyi bir araya topladığınızda önünüze şu çıkar. İnsanlar dünyaya geldikleri andan itibaren çalışmaya, üretmeye, yeni bir şeyler var etmeye, kendisine daha rahat bir hayat standardı oluşturmaya, girişimde bulunmaya, özgürce iletişim kurmaya, özgürlüklerini yani kendi performansını, becerilerini deneyimlemeye, ürettiği bir şeyden ister estetik, ister artistik, ister edebi, ister entelektüel, adını ne derseniz deyin, ürettiği bir şeyden zevk almaya fıtri olarak yatkın varlıklardır der liberal düşünce. Buna göre eğer insanlar dünyaya gelir gelmez belirli bazı kısıtlamalara maruz kalmaz ise, onların istedikleri biçimde, serbest bir biçimde, özgür bir biçimde çalışıp çabalamalarının önüne bir engel konulmadığı takdirde insanın her zaman daha iyiyi elde etmeye, daha güzeli elde etmeye, daha fazla başarıyı kavuşmaya yatkın bir doğa ile, bakın genler ile, tabiat ile, yaratılış ile, burada dini bir şeye, yani birisinin onları böyle yarattığı anlamda düşünülmesin, böyle bir tabiatla dünyaya geldiklerini. Dolayısıyla insanlara yönelik her türlü sınırlandırmanın, kısıtlamanın, özgürlüklerine engellemenin, mani olmanın onların bu doğalarına aykırı bir girişim olacağına dair bir fikirdir. Liberalizmin ilk ortaya attığı, ham haliyle ortaya attığı fikir. Buna göre eğer Descartes'tan itibaren artık Kara Avrupası liberalizmine bakabiliriz. Buna göre insanlar onları bir tanrı var etmiş olsaydı bile Tanrı'nın var edip etmemesine bağlı olmaksızın, velev ki onlar, insanlar bir tanrı tarafından var edilmiş olsaydı bile, madem ki bu mantığa göre Tanrı onlara bir ruh üflemiştir, kendi özünden bir öz bahşetmiştir. O halde insanlar artık kendilerinin dışındaki bir otoriteye muhtaç olmaksızın kendi hayatlarını tanzim edip çekip çevirmeye ve kendi varlıklarını, kendi varoluşlarını self aktüelize etmeye, kendi gerçekliklerini deneyimlemeye yatkın oldukları anlamına gelir. Nasıl ki bu mantıkla devam edersek, yani Descartes mantığıyla devam edersek, nasıl ki Tanrı kendi gücünü, kendi iktidarını, kendi büyüklüğünü, kendi kudretini var ettikleri üzerinden deneyimleyebiliyorsa, insan varlığı da tıpkı Tanrı'nın var ediş, yaratılış eylemi gücü gibi kendi yaratılarının var ettiklerinin, kendisinin icat ettiklerinin, kendisinin keşfettiklerinin deneyimlenmesi suretiyle ancak mutluluğu elde edebilir görüşü hakim olmuş oluyor. <clears throat> Buradan gayet tabii biçimde Descartes'a tekrar döndüğümüzde bizi bir Tanrı var etmiş olsaydı bile, eğer Tanrı bize kendi ruhundan ruh vermişse ve bu ruh bizim Tanrı gibi bir yaratıcılık kudreti elde etmemize vesile olmuşsa, artık bizim bir Tanrı'ya ihtiyacımız olmaksızın kendi hayatımızı tanzim edebiliriz. Kendi varlığımızı, kendi rahatımızı, kendi dünyamızı, kendi gerçekliklerimizi bizatihi kendimiz var edebiliriz. Nitekim ortaya koyduğumuz matematik bunun en canlı örneğidir. Tarih bunun en canlı örneğidir. Vico'yu kastederek söylüyorum artık. Dolayısıyla eğer bu ruh, cogito, Tanrı gibi bizim yaratma ehliyetimize vesile oluyorsa, biz de aklımızı kullanarak, aklımızı bir kurucu unsur olarak devreye sokarak nasıl yönetileceğimize karar verebiliriz. Yönetsel mekanizmalarımızın neler olması gerektiğine bizatihi biz kendimiz aklımızla karar verebiliriz. Ekonomik hayatımızı nasıl tanzim edebileceğimizi bizatihi aklımızla tanzim edebiliriz. Zira Tanrı bizim adımıza gelip bizim için ekonomik üretimde bulunacak diye bir şey söz konusu değil. Tanrı bizatihi yeryüzüne inip skolastik ortaçağda söyledikleri gibi bizatihi bizi yönetme gibi bir durum söz konusu olamaz. Öyle olsaydı kilise karanlık bir orta çağ Karanlık bir orta çağa neden olmazdı. O zaman bizim kendi cennetimizi kurabilmemiz için birinci olarak ilk etapta kendi ekonomik hayatımızı tanzim etmemiz lazım. Kendimizin üretip, kendi ihtiyaçlarımızı karşılayıp, üretimimizi ve tüketimimizi organize edip, bütün üretim aygıtlarımızı icat edip, yeryüzünde var olan bütün ham maddeleri mamul hale dönüştürüp, ki bunları bizim için Tanrı var etmiş olsa bile, bunlar bizim Tanrı'nın bize bahşettiği nimetler olmuş olsa bile, kendi başına kömürün bir işe yaramadığını, demir cevherin bir işe yaramadığını, petrolün bir işe yaramadığını biliyoruz. Demek ki Tanrı varsa bile, Tanrı aslında iğrenç bir madde olan petrolün, ziftin ancak bizim aklımızla işe yarar bir enerji kaynağına dönüştürülebileceğine dair bize bir akıl verdiyse, bir performans verdiyse, bir beceri gücü verdiyse, bir cogito, bir geist verdiyse, demek ki Tanrı bizim, evet ben size petrolü nimet olarak verdim, kullanmayı bilenler için bu bir nimettir. Kullanmayı bilmiyorsanız bu sizin için bir kirlilik aygıtıdır mesajını da birlikte vermiş oluyor. O halde bizim bir kurtarıcıya, bir yaratıcıya, bir tanzim ediciye, bir bizim adımıza, bizim hayatımızı çekip çeviren bir güce ihtiyacımız olmaksızın kendi kendimizi yönetip, kendi hayatımızı tanzim edip, kendi başımıza yaşamanın bir yolunu bulmamız lazım. Nitekim varoluşçuluğu söylüyorum artık. Nitekim Tanrı var olmuş olsaydı bile sonuçta Tanrı kulağından tutup fırlatıp atmıştır insanları. Birisi gelip, yani dinlerde de böyle olduğu için bir peygamber gelip bizi elimizden tutup doğru yolu göstermeyeceğine göre, bu mümkün olmadığına göre kendi hayatımızı nasıl yürütebileceğimize dair kudretimizi açığa çıkarmak zorundayız diyor. Aslında bu yaklaşım tarzı, yani liberal düşüncedeki bu yaklaşım tarzı, yani aklın kurucu unsur olarak bütün ekonomik hayatı tanzim etmesi, bütün siyasal hayatı tanzim etmesi ve bunların dolayımıyla sosyokültürel hayatı tanzim etmesi. Sosyokültürel hayatımızın içinde tabii ki hukuk var. Tabii ki toplum olarak birlikte yaşama iradesi var. Tabii ki neyi beğenip neyi beğenmeyeceğimiz, neyi reddedip neye itaat edeceğimiz, neyi benimseyip neyi benimsemeyeceğimizle ilgili bütün kültürel kodifikasyonlar var.
Yani ekonomik hayatımızı, siyasal hayatımızı, sosyal kültürel hayatımızı madem ki bu dünyevi hayatta yalnız başımıza sürdürmek zorundayız, bunu temin etmemiz lazım ve bizim de bunu yapabilecek yeterlilikte bir kogitomuz, geistimiz, numenumuz varsa biz bunları açığa çıkararak, bunları kullanarak, bunları devreye sokarak, bunlardan yararlanarak, bunların her birini birer kurucu unsur olarak hayatımıza yansıtarak biz yaşam alanımızın bütün boyutlarını tanzim edebiliriz. Bununla ilgili bize lazım olan tek şey geleneksel kalıplardan, ilahi bazı vaazlardan, telkinlerden ve bizi sınırlaması, kısıtlaması, geriletmesi, tutsak alması, mahkum etmesi, engel olması gereken bütün otoritelerden kendimizi arındırmamız lazım. Özgürce ve serbestçe düşünmemiz lazım. Özgürce ve serbestçe düşünerek, özgürce ve serbestçe üretmemiz lazım. Özgür ve serbestçe ürettiklerimizi de pratik hayatımızda işimize yarayacak hale dönüştürmemiz lazım. Buradaki narin nokta sadece bizim keyfimize göre, şahsımıza göre, kendi kişiliğimizin zevkine göre dış dünyayı tanzim etmek değildir esas olan. Aslında biz kendi adımıza bir şeyler yapıyor gibi yola çıktığımızda bütün insanlığın hayrına, iyiliğine bir şeyler yapıyoruz demektir. Demek ki liberalizm bu anlamda çok net bir humanizmayı da vaaz etmiş oluyor. Eğer ben kendi şahsi girişimlerimle iyi bir şey ürettiğimde, iyi bir şey icat ortaya koyduğumda, kendi işime yarayacak bir alet bile icat etmiş olsam, bunu bütün insanlar kullanacağı için, bu teknolojik aygıtlar bütün insanların hayrına ve iyiliğine kullanılabileceği için aslında ben burada şahsi bir iş yapmış olmuyorum. Bütün insanlığın iyiliği için, bütün insanlığın hayrına yeni bir şeyler ortaya koymuş oluyorum. Dolayısıyla insanların en iyi Greklerden beri gelen summum bonum, en yüce iyilik diyelim. En yüce iyilik. Aslında demek ki eğer biz doğamıza uygun bir biçimde hayatiyetimizi sürdürme fırsatı elde ettiğimizde, birileri çok iyi ekonomik üretimde bulunarak, birileri çok mükemmel bir biçimde yönetme ehliyetini ortaya koyarak, birileri çok kusursuz bir biçimde aletler, edevatlar, aparat, tool anlamındaki kullanabileceğimiz teknik aletler icat ederek her biri yaptığı yeni bir güzel bir şeyle bütün insanlığa hizmet etmiş olmaktadır. Dolayısıyla bunun engellenmesi demek, bütün insanlığın yararına olan bir şeyin engellenmesi anlamına geliyor ki, hatta bu engellenmeyi somut olarak denetim altında bulunduramadığımız ilahi bir güce atfederek, ona sığınarak, ona dayanarak ortaya koyduğumuz andan itibaren de son derece gerici, modern olmayan, ilkel çağlarda ancak cari olan bir tavır ortaya koymuşuz demektir ki, bu bizim kendi şahsi donanımlarımıza bir ihanet anlamına gelecektir.